Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere The Room three serimizin ilk finalini yapmıştık. Ee, yani ilk final derken dört farklı final vardı. Bir önceki final videomda bunlardan ikisini yapmıştık. Geriye iki tane kalmıştı. Şimdi kaderini değiştir diyoruz ve devam diyoruz. Diğer iki alternatif finali yapmaya çalışacağız. Ee, bu finalleri yaparken de oyun şöyle bir puşluk yapmış. Kaderini değiştir deyip öteki finali yapmaya çalıştığında ipucu vermiyor. Kendimiz buluyoruz tamamen. Araştıracağız, bulmaya çalışacağız. Yine açizane YouTube'dan birkaç e, ipucu <laughs> şey yaptım ben de yani. Çünkü e, ipucu vermediği için zorlanıyorum. Birkaç trik gördüm oradan, onlara bakacağız beraber. Halletmeye çalışacağız. Şimdi şu parçayı takıp final yapmıştık. O bir cepte kalacak. Ee, şu elimizde balmumu şeysi var. Şimdi gördüğüm triklerden hızlıca başlayalım. Ee, ne vardı? Nereye gidecektik? Şu kütüphaneye bir gidelim. Kütüphane buraydı galiba. Yanlış hatırlamadıysam. İnşallah. Evet. Kütüphanenin üst katına çıkalım. Hızlıca. Biliyorsunuz buradan bir e, bal mumu şeysi almıştık. Boş bal mumu silindiri almıştık. Sonra onu kazıttırdık e, aşağıdaki şeyde. Şimdi buraya tekrar giriyoruz. Bu bal mumu şeysini buraya takıyoruz. Evet, müzik çalıyor, bir şeyler oldu. Perde açıldı. Evet, hala çalıyor. Perde açıldı. Bir şeyler oluyor. Aha, kapandı. Aa, jeton. Tamam, ne diyor? üç Ağustos. Tam bir atılım. Geçit istikrarlı kaldı ama sadece bakarken dokunduğumda görüntü soluyor. Fiziksel olarak karşı tarafa geçeceksem daha fazla güce ihtiyacım var. Manzara olağanüstünün ötesinde demiş. Wow. Neyle uğraşıyoruz acaba? Neyse, jeton aldığımız güzel oldu. Şimdi aşağı kata inip falcıya jeton atacağız. Bakalım bizi bu sefer nereye yönlendirecek, nelere yönlendirecek. Hemen dönüyoruz şöyle, falcıya geliyoruz. Sevgili falcı. Bakalım bu sefer neler söyleyeceksin bize. Evet, kartlarımızı açıyor.
Evet, şu an kartları koyuyor yerine, yine birinden birini seçecek bakalım. Bu sefer hangi finale gidiyoruz? Evet, yine seçti bir şeyler. Aşağıdaki gözden yine bir malzeme bir şeyler bilecek. Bu neymiş lan? Metal cihaz diyor. Bunu bir yerde kullanacağız demek ki ama nerede bilmiyorum. Şimdi tekrar çıkalım kütüphaneden. Bunu çıkma kütüphaneden bir dakika. Lan çıkmaya da iyiydi, dur. Geri gir kütüphaneye. Aklıma bir şey geldi. Bu metal cihaz. Bu yukarıda Trabzon'da bir şey vardı. Bunu oraya falan mı takacağız acaba? Trabzon'da ray gibi bir şey vardı ya ve Trabzon boyunca uzanıyordu falan. Korkuluk boyunca bir şeyler vardı böyle ray gibi. Bir sistem gibi bir şey. Acaba oraya mı takacağız? Aklıma gelmişken bir deneyeyim. Hızlıca gidelim. Ha, şuradaki şeyden bahsediyorum. Ha, buraya mı takacağız? Yuvasına bakayım. Evet la, buraya, tamam işte. Tak bakayım. O ne lan? Bir şey açıldı. Aha. Aha, anahtar. Peki bu anahtarı nerede kullanacağız acaba? Şimdi o zaman burayla işimiz bitti sanırım. Aşağı inelim. Anahtarı kullanacak bir yer lazım bize. Ama nerede kullanacağız? Ha, şurada ağaçın gövdesinde bir şey var. Bu ağaca gömülü bir şeyler var diyor. Allah Allah. Bir şey var ama etkileşemiyorum. Arkasında bir şey var mı? Şimdi o ağaç duvarın arada kalmış çünkü. Aha, taşlar var burada. Aa. Lan ağacın da mı içine gireceğiz? Hımına. Girelim bakalım. O ne la? Bir şey var burada.
Anahtar deliğini oluşturduk herhalde orada. Tekrar gidip bakalım şimdi. Bir dakika. Dön çocuğum dön. Çünkü orada şey vardı. Evet. O yuvarlakları çevirerek anahtar deliğini oluşturdum. Şimdi anahtarı sokuyorum buraya. Ee, bu boşa mı dönüyor? Ha, kilit açılmadı diye. Bir daha mı gireceğiz la içeri? Bir bakalım bakalım şimdi anahtarı sokunca neler oldu orada. Ee, şimdi mi gidip çevireceğim anahtarı? Ne oldu lan bu? Ha, uzaklaştırdım. Şimdi çıktı içeriden. Şimdi peki <clears throat> şu kapıya ha çıkalım, tekrar oraya bakalım. Çevirelim bakayım anahtarı, bir şey olacak mı? Lan odanın ortasına kadar gelip şu trafoya zoom yapmaz çıldırtıyor beni. Yine boş dönüyor. Bir tekrar içeri göz atalım. Giriyoruz içeri, haydi bismillah. Yine aynı mekanizma, çeviriyoruz. Bu sefer de diğer tarafı mı ittirecek? Ha, onu da ittirdi. Şimdi döndürünce açılacak mı kilit? Hayırlısıyla artık. Çıksana çocuğum ağacın içinden. Aa, ha çıktı sonunda. İki saattir iki parmağımla uzaklaştırmaya çalışıyorum. Bak bak, odanın ortasına kadar geliyor. Trafoya zoomluyor. Sanki trafoyla işimiz varmış gibi. Sinir bozucu. Şu bir şey açılacaksa açılsın şurada artık. Aa, jeton çıktı buradan da. Ee, şimdi geri kütüphaneye gidip jeton şey yapacağız o zaman. Kütüphane hangisi? Şuraydı. O çalışma odası, bu kütüphane. Karıştırıyorum, girişlere benziyor. Gelelim bakalım falcıya. Bu sefer ne diyecek bize, ne verecek acaba? Hadi bakalım falcı bacı.
Ee, yine kartları koyuyor oraya. Şimdi dört karttan birini seçecek. Elini gezdiriyor kartlarda. Bir oraya gitti. Bu tarafa geldi, döndü. Bu sefer de en sağdakini seçecek. Evet. Ne diyor? Lost. Has. Kaybedeceğimiz finalin şeysi. O ne lan? Aa, şey bu. Oraya koyacağım diğer parça. O ne lan? Falcı bacıya ne oldu? Bismillah. Tamam, buradan yapacağımız başka bir şey yok herhalde. Sadece onu aldık. Tamam. Şimdi diğer parçayı da aldığımıza göre bu sefer de bunu koyup final yapalım. En sonunda ikisini birden koyarız artık. Bakalım ne gibi değişiklikler olacak finalde. Onu da bir merak etmiyorum. Lan üst kata niye çıktık biz? Yanlış kapıya dokunmuşum. Amına. Evet. Heyecanlı alternatif finale gidiyoruz. Karşımıza neler çıkacak, nasıl bir final olacak ben de merak ediyorum. Ana odaya geldik. Nerede o lanet kapı? Aha burada. Ya hak diyoruz. Geçiyoruz. Şimdi bu parçalar ayrı ayrı takıldığına göre düz mantık yapacağım. Demek ki bir de ikisini birden de takıp e, şey yapabiliriz. Deneyeceğiz tek tek. İki parça da elimizde artık. Hemen buraları hızlıca yapıyoruz. Daha önce defalarca yaptık zaten. Takıyoruz, bunu açılıyor. Açıl çocuğu. Hı, açıldı. Şurada halka var. Halkayı alıyorum hemen. Hop. Metal halka. Tamam. Şuraya takıyoruz o halkayı. Hemen açıyoruz. İçeri giriyoruz. Yine bunu ayarlıyoruz. Yani bu kolay tabii, bu pek zorlamıyor. Şöyle çevirip o yuvaları buluyoruz. Oraya denk getiriyoruz. Hop bırakıyoruz. Tamam, son bir tane kaldı. Hemen hızlıca onu da ayarlıyorum. O da tamam. Bastım düğmeye. Devreyi tamamladık. Işık açıldı. Güzel. İşte asıl merak konusu buradan sonrası.
Karşıda böyle bir şey gibi, nedir onun adı, projeksiyon gibi bir şey var. Oradan bir şeyler beliriyor falan. Böyle yaptığımız zaman aşağıdaki aynadan yansıyıp oraya gidiyor. O devriliyor, çarkı döndürüyor, dönmeye başlıyor. Oraya hareketli bir şeyler yansıyor. Bu hareket edince aşağıdaki ayna boşa düşüyor. Onu alıyoruz hemen. O aynayı takacağımız yerde şurada ortada. Aynen. Taktık aynamızı. Şimdi şu aynayı geri çekeceğim. Tam çekemedim ama neyse oldu. Anahtarın içine gireceğiz. Burada ufak bir operasyon var. Ya bu yine kolay. Aynen basit bir şekilde bitti. Buradan sonrası merak konusu işte. Ulan kopya çektim diye sövmeyin bana. Azıcık çektim. Bunu da söyledim size ama gerçekten zor oluyordu. Çok da uzun sıkıcı olacaktı. Böylelikle hem sizi sıkmamış olurum hem e, daha kısa sürede bitirmiş oluruz. Evet, şu parçayı takacağız şimdi ikinci, üçüncü final için. Bir de bunun içine gireceğiz şimdi. Bunlar ne çözdürecek acaba onu bilmiyorum. Açtık. Hemen girelim. Nasıl bir mekanizma var? Bu neymiş lan? Bu ne? Anlamadım ki ben. Ya o ışığı mı takip edeceğim eş zamanlı gücü doldurmak için? Evet hadi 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 hadi. Aha yaptım. Ne, o ışığı takip etmem gerekiyormuş. Tamam. İyi, kolaydı bu.
Evet, düğmeye bastık, kapı değişiyor. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Haydi. Haydi bakalım bu sefer nasıl bir final olacak. Merakla bekliyorum. Ya Allah, bismillah, açtık kapıyı. Girdik içeriye. Ee, binden fazla haritayı incelemiş olmalıyım. Greyholm sadece gitmedi. Aslında hiç var olmadı. Bazen hakkından şüphe ediyorum. Başkaları da bazen bana katılıyor. Bu arayış beni götürse götürse tımarhaneye götürür. Sorun değil, hayata dair ilgilerim geri dönerken merakın beni terk ettiğini görüyorum. Bana bunu çizdiren her neyse artık yok. Artık onu sezemiyor ve nihayet özgür hissedebiliyorum. Boşluğun bir kaynağı var mıydı yoksa daima tuzaktaki yem miydi? Bunu asla bile, bilemeyeceğimin farkındayım. Bilgi de güzel mi? Güzel bir eğlencedir demiş. Evet, bir final daha tamamladık. Ha, bu kurtuluş finaliydi. Kaçtık. Son finalde kaybedeceğimiz final olacak galiba. Şimdi ana menü diyorum. Hızlı bir şekilde çok uzatmadan ee, güzel bir final yapacağız. Kaderini değiştir diyorum tekrar. Devam diyorum. Son bir final kaldı. Onda da muhtemelen dediğim gibi düz mantık. İkisini birden takacağız. Ve başka bir kapı açılacak. Evet, buralara hızlıca geçeceğim hemen. Yani klasikleşti zaten buralar. Defalarca oynadığımız için son bir final kaldı. Onu yapmaya çalışıyorum da. Onu da yaparsam Allah'ın izniyle seriyi bitirmiş olacağız. Evet, şimdi şuradaki halkayı alıyoruz hızlıca. Yerine takıyoruz. Takamıyoruz. Takıyoruz. Açıyoruz. İçeri giriyoruz. Buradaki mekanizmayı da ezberledik zaten. iki, üçüncüyü de hemen hızlıca basıyorum düğmeye ve ışık açılıyor. Devreyi tamamladık. Şimdi mekanizmamız yavaş yavaş kendini göstermeye başlıyor. Evet.
Şunu buraya çektim. Mekanizma çalışacak şimdi. Dönmeye başlayacak etrafı. O alttaki oyuktaki ayna boşa çıkacak. Buraları ezberledik artık. Dönmeye başladı. Evet, şu şuradaki ayna boşa çıktı. Hemen aldım aynayı. Hızlıca ekranı uzaklaştırıyorum. Aynayı takacağım yere. Şunu çekeyim önce ben peşin peşin. Bu aynayı takayım buraya. Şimdi anahtarımızın içine gireceğiz. Buradaki kolay, bu basit yani. Hı. Tamam, orayı basit bir şekilde tamamladık. Esas mekanizmamız çalışıyor şu an. Şu tornavidayı ben nerede kullanacağım onu merak ediyorum ya. Şimdi şu parçaları tekrar takacağız. Onu biliyorum. Yine uğraşacağım şuradaki bulmacada. Bu çok gıcık bir bulmaca. Şuydu değil mi buraya? Evet. Şunun önünde bir şey var gibi. Onu bir bakmadım. Bu ne? Ha tamam la. Ha, tornavida burayaymış. Tamam, çevirdik. Ha şimdi onun aynasını açtık. Şimdi içeri girip çözünce herhalde bir şey mi yansıtacak oraya? Yine o lanet bulmacayla uğraşacağım ya. Lan sevmiyorum, bunun içindeki bulmacayı çok uğraştırıyor ya. Neyse. Yapacağız artık, yapacağız. Şimdi düşünerek hızlıca yaparsam bence başarırım. Sola dönünce ışık verecek. Sağa dönünce ışık verecek. Sağa. Şimdi şu ikisini tutalım. Bunlar sağa dönünce ışık verecek. Şu da sağa dönünce verecek. Bu sola dönünce verecek. Yani hmm, bu da sağa dönünce verecek şimdi. Bir dakika. Buraları tamamladık. Şimdi Bu ikisi sola dönünce verecek, o ters kaldı. Sağa dönünce verecek. Sola dönünce verecek, onlar ters kaldı. Biraz uğraşacağız yine. O sola dönünce, bu sağa dönünce. Yani şöyle şimdi sağ, bir dakika. Sağa dönünce verecek. Sağa dönünce verecek. Galiba bu sefer daha hızlı çözdüm gibime geliyor da. Evet be, çok hızlı çözdüm. İşte bu ya. Tamam, düşünerek mantıklı yapınca demek ki daha hızlı oluyormuş. Ha bak, bir şeyler yansıttı oradan şimdi. Bir dakika. Olayın rengi değişecek. Bunun düğmesine bir bastık. Kapımız değişti. Elde var bir. Şimdi ikinci. Bu kolay, bu çok basit. Hemen hızlıca finalimizi yapalım. Şu seriden bir kurtulalım Allah'ın izniyle. Bunun aynası açık mı lan? Ya bununki direkt açık zaten. Bunun bulmacası kolay ya. Bu ışığı takip edince gücü fullüyor direkt. Girsen çocuğum içeri, kaç kere dokunacağım ha. Tamam, takip ediyoruz ışığı ve bitti. Gücü fullledik. Haydi artık şu son finali yapalım. Haydi. Geliyor. Final geliyor. Heyecanlaştım. Bastım düğmeye. Basamadım. Bastım. Aha. Değişti. Bir şeyler oldu. Oo evet. Başardık galiba. Kapı değişti. Bir şeyler oldu. Böyle bir sıvı mıvı bir şeyler var. Aha. Haydi bismillah. Girdik içeriye. Bitti mi la? Yaptık mı? İşte bu be. Son finali de yaptık. Tüm bitişleri nihayet gördüm. Bu konuda büyük çabalar gösterdin. Evet. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Son finalimizi de yaptık arkadaşlar. Oyunun dört farklı finali vardı. İkisini bir videoda, ikisini de bir videoda yapmış olduk. dört finalde tamamladık. Gerçekten mobil oyun için ee, yani çok detaylı, çok güzel bir oyun. Çok hoşuma gitti. Bunun devam oyunları da var. Dediğim gibi ben dördüncüden başlamışım. Bu üçüncü oyunuydu. İkinci oyunuyla birinci oyunu da var. Onları da oynayacağım. Ama onlardan önce başka farklı bir seri yapmayı, ondan sonra onu devam etmeyi düşünüyorum. Yine seriler videoya devam edecek.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoların ve serilerin devamı için arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, aşağıda yorumlar kısmında yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi, olumlu olumsuz bütün eleştirilerinizi de belirtirseniz çok sevinirim. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.